Merhaba, bugün size yeraltının küçük askerleri kırmızı Kaliforniya solucanlarından bahsedeceğim. Kırmızı Kaliforniya solucanları organik atıkları geri dönüştüren özel bir solucan türüdür. Ortalama altı on santim uzunluğunda ince yapılı, kırmızı tonlarında renklere sahiptir. Sindirim sistemleri sayesinde atıkları vermikompost adı verilen yüksek kaliteli gübreye dönüştürürler. Bu solucanlar nemli ortamlarda hareket eder ve dışkılarını gübre olarak bırakırlar. Hermafrodit yapıya sahiptirler. Yani hem erkek hem dişi üreme organlarını taşırlar. Çiftleşmeleri için ideal sıcaklık on beş ila yirmi beş derece arasında ve ortam nem oranı yüzde yetmiş seksen arasında olmalıdır. Çiftleşmeleri sırasında iki solucan birbirine bağlanarak yumurta kesesi oluştururlar. Bunlara kokon adı verilir. Her bir kokondan iki ila yirmi arası yavru solucan çıkabilir. Üreme konusuna değinmişken bahsettiğimiz koşullar sağlandığında beş yüz adet solucan üç dört ay içerisinde bin adet olabilir. Bu şekilde artarak bir senenin sonunda dört bin adede çıkabilirler. Peki kırmızı Kaliforniya solucanları ne yerler? Marul, havuç, patates kabukları, elma, muz kabukları, kavun, karpuz kabukları gibi sebze ve meyve atıklarını, kahve telvesi ve çay posalarını, ezilmiş yumurta kabuklarını, boyasız, kimyasal içermeyen, yapışkansız karton ve kağıt parçalarını, biçilmiş çim ve yaprakları, pişmemiş tahıl kabukları ve işlenmiş sığır gübresini severek tüketirler. Ancak sarımsak, soğan ve baharatlı yiyecekleri, et süt ürünlerini, yağlı gıdaları, turunçgilleri, işlenmiş gıdaları, tuzlu gıdaları, plastik ya da metal içeren ambalajları vermemeliyiz. Beslenmeleri dengeli olmalı. Karbon dediğimiz kağıt ve kuru yaprakların ve azot dediğimiz sebze meyve atıklarının dengesi iyi ayarlanmalıdır. Bulundukları ortama fazla yiyecekler koymak küflenmeye veya kötü kokulara sebep olabilir. Bu yüzden besinleri küçük parçalar halinde az miktarda vermek daha iyi olacaktır. Şimdi biraz da bu solucanların vermikompost üretimini nasıl gerçekleştirdiklerinden bahsedelim.
Solucanlar organik atıkları ağızlarına alıp öğütme organları taşlık sayesinde parçalar. Sindirim sırasında bağırsaklarında bulunan yararlı bakteriler ve enzimler organik maddeyi ayrıştırır. Sindirim tamamlandıktan sonra solucanlar dışkılarıyla zenginleştirilmiş humus bırakır. Bu dışkı solucan gübresidir. İçinde azot, fosfor, potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi bitkiler için faydalı mineraller bulunur. Solucanların dışkısı nemli ortamda havayla temas ettikçe daha fazla mikroorganizma çalışmaya devam eder. Ortalama bir iki ay içinde tamamen olgunlaşır ve bitkiler için kullanılabilir hale gelir. Günümüzde hızlı tüketime yetişebilmek için tarım alanında suni gübre kullanılmaktadır. Bunun sonucu olarak topraklarımız organik madde içeriğini düşürerek doğal verimliliğini azaltmaktadır. Aşırı azotlu gübreler toprak pH 'ını düşürerek asidik hale getirir. Yararlı toprak bakterileri ve mantarları zarar görür. Bu da doğal besin döngüsünü bozar. Sürekli suni gübre kullanımı maalesef toprağın tuz oranını arttırarak bitkilerin su almasını zorlaştırır. Artık bu toprakta yetişen bitkilerde magnezyum, kalsiyum, demir gibi önemli minerallerin oranı azalmıştır. Fazla azotlu gübre kullanılan sebzelerde yüksek nitrat birikimi olabilir ve bu durum kansere yol açan nitrozamin oluşumuna sebep olabilir. Bu gübrelerle yetiştirilen sebze ve meyvelerin tat ve kokusu doğal yöntemle yetiştirilenlere göre daha zayıftır. Aşırı kullanılan suni gübreler ve kullanılan kimyasallar yağmurla yıkanarak yeraltı sularına karışır ve içme sularını kirletirler. Fazla azot ve fosfor göllere ve nehirlere karışarak yosun patlamalarına neden olur. Su ekosistemi bozulur. Doğal organik madde azaldıkça toprak daha kolay erozyona uğrar ve verimli tarım alanları kaybolur. Kısacası suni gübre kullanımı kısa vadede verimliliği artırsa da uzun vadede toprağı ve besin kalitesini düşürerek sürdürülebilir tarımı tehdit eder. Solucanlarımızın yiyebileceği ve kompost yaparak tekrar doğaya çevirebileceğimiz meyve ve sebze atıklarını çöpe attığımızda onların oksijensiz ortamda çürümesine ve metan gazı üretmesine sebep oluruz. Bu gaz karbondioksitten tam yirmi beş kat daha güçlü bir sera gazıdır. Küresel ısınmayı hızlandırır.
Çöpe atılan organik atıklar çöp depolama alanlarını hızla doldurur. Bu alanlar genişledikçe ormanlar ve tarım alanları yok edilerek yeni çöp sahaları açılır. Yine çöp sahalarındaki bu atıklar zamanla sızıntı suyu oluşturur. Bu sızıntı suyu yeraltı sularına karışarak içme sularını kirletebilir. Çöplüklerde ayrışan organik maddeler toprağa ağır metaller ve zararlı bileşikler bırakabilir. Çöpe atılan her meyve sebze üretimi için harcanan su, enerji ve tarım alanlarını da boşa harcamak anlamına gelir. bir kilo sebze üretmek için ortalama üç yüz litre su harcandığını biliyor muydunuz? Bunların yanı sıra bu çöplerin toplanması ve bertaraf edilmesinin ekonomik yükü vardır. Bunları geri dönüştürmemek yine ekonomik bir değer kaybıdır. Aslında tam da burada farkındalık yaratmak istediğim konuya geldik. Çöpe atılan her organik atık doğaya geri kazandırılabilecek bir hazinedir. Bilinçli bireyler olarak hem kendimizi eğitebilir hem de çevremize ilham vererek bu döngüyü tersine çevirebiliriz. Küçük değişimler büyük dönüşümlere yol açar. Eğer sizler de benim gibi evinizdeki atıkları değerlendirmek, solucan beslemek ve gübre üretmek istiyorsanız hemen söyleyeceklerimi not ediniz. Öncelikle çevrenizden minimum yüz adet kırmızı Kaliforniya solucanı ve bir miktar işlenmiş inek gübresi edinin. İki tane aynı boyda ve aynı ebatlarda plastik kutu alın. Alt kat yapacağınız plastik kutunun kapak kısmını üst kattaki plastik kutunun tabanıyla birleştirin ve hava delikleri açın. Alttaki kutunun alt katına karton, kuru yaprak, talaş gibi malzemelerle bir yatak oluşturun. Üzerine hafif bir sulamayla nemlendirme yapın. Bunların üzerine de işlenmiş inek gübresinden bir miktar ekleyin. Artık solucanlarınızı yeni yuvasına bırakabilirsiniz. İkinci günden itibaren bahsettiğimiz gıda atıklarıyla besleme işlemlerine başlayabilirsiniz. Ara sıra sulamayı da ihmal etmeyiniz. Yatak hafif nemli ama fazla ıslak olmamalı. Koku olması durumunda küf kontrolünü mutlaka yapınız. Küflü parça varsa alınız, biraz kuru malzeme ekleyiniz. iki üç ay içinde elde edeceğiniz solucan gübrenizi saksılarınıza ekleyebilirsiniz.
Eğer fazla gübreniz olursa bunları arkadaşlarınıza hediye edebilir, yol kenarlarındaki ağaçlara verebilirsiniz. Solucan gübresi besleyici ve sürdürülebilirdir. Toprağın havalanmasını, su tutma kapasitesinin artmasını sağlar. Yararlı bakteriler ve mantarlar içerir. Toprak canlılığını arttırır. P H seviyesi dengelenir. Solucan gübresiyle bitkiler tüm besin ihtiyacını karşılar. Hızlı ve sağlıklı büyürler. İçeriğindeki enzimler kökleri güçlendirir, hastalık direncini yükseltir. Bitkiler daha fazla çiçek ve daha kaliteli meyve verir. Arkadaşlar, doğanın sunduğu bu harika kaynakları kullanarak hem toprağımızı hem de çevremizi koruyabiliriz. Solucan gübresiyle başlattığımız bu yolculuk sadece daha verimli bitkiler yetiştirmekle kalmaz, aynı zamanda dünyamıza katkı sağlar. Hep birlikte doğaya saygı göstererek daha sağlıklı bir gelecek inşa edebiliriz. Eğer beni buraya kadar dinlediyseniz, bu yayınımı beğenerek daha fazla kişiye ulaşmama yardımcı olabilir, çevrenizdeki insanlarla paylaşarak girişiminize sevdiklerinizi de dahil edebilirsiniz. Unutmayın ki beğeni, yorum ve paylaşım yayınımızın daha fazla kişiye ulaşmasına ve daha çok insana ilham vermemize yardımcı olacak. Hep birlikte farkındalık yaratmak ve doğaya katkı sağlamak için bir adım atalım mı? Çok teşekkürler.